Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda TradingView'de bulunan Wave Trend Cross indikatörünün nasıl taramasını yapabileceğimize bakacağız. Öncelikle indikatörümüzü açalım. Wave Trend with Crosses Lazy Bear indikatörü. Bunu açalım. Zaten bu indikatörü çoğu kişi biliyordur. Bu indikatörde aslında bu bir osilatör. Burada gördüğünüz gibi eksi 60 ile artı 60 arasında bir salınım yapıyor. Bu MACD ile RSI indikatörlerinin bir birleşimi olması lazımdı. Öyle olması gerekiyordu. Şimdi burada normalde nasıl işleme giriliyor? Şurada eksi 53 seviyesi var. Buradaki yeşil çizgi eksi 53 seviyesinin altına geldiği zaman, buradan da bir alış sinyal olduğu zaman, yani bir crossover olduğu zaman buradan işleme girebiliyorduk. Tabi hepsinde giremiyoruz. Şimdi bu indikatörü TradingView üzerinde taramasını yapamıyoruz. Ben bunun tarama kodlarını oluşturdum. Web sitesine ekledim. Şimdi bu taramayı web sitesi üzerinden nasıl yapabileceğimize bakalım. Yani normalde YouTube'daki videolarda nasıl yapıyorlar? Bu şekilde coinlere veya hisse senetlerini tek tek kontrol edip buradaki wavetrend osilatörümüz eksi 50 seviyesinin altında mı değil mi diye kontrol ediyorlar. Biz bununla uğraşmayacağız. Otomatik olarak bunları yaptıracağız. Şimdi web sitesine gelelim. Buradan ilk olarak kripto için göstereceğim. Daha sonra Borsa İstanbul için göstereceğim. Şimdi buradan Create Scan sayfasına geliyoruz. CryptoPy'daki. Buradan bunun kodunu oluşturalım. Buradan Select Item'dan indikatörü seçiyoruz ve daha sonra en altta Wave Trend 1 bunu seçiyoruz. Herhangi bir değer girmiyoruz. Bunu mesela ne yapalım? Küçük veya eşit. Neyden? Bir değerden. Oradaki değerimiz neydi mesela? Eksi 53. Bunu eklersek bu ne demek istiyor burada? Wave trend birimiz, yani şuradaki aslında yeşil çizgimiz, yeşil çizginin son değeri eksi 53 seviyesinin altında veya eşit olduğu durumları getir diyoruz. Tarayalım.
Gördüğünüz gibi şu an bunlar çıktı. Şu an tamamı da Futures tarafında, Binance'in Futures tarafında. Buradan bir saatliği kontrol edelim. Evet, bir saatlikte de bunlar çıktı. Mesela bunları kontrol edelim. Flow USD'de bir saatlikte. TradingView açalım. Evet, buradan bir saati seçtik. Burada da gördüğünüz gibi yeşil çizgimiz eksi 50 seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Yani normalde biz bunu elle yapsaydık belki saatlerce uğraşacaktık o kadar coin'i tarayabilmek için. Burada saniyeler içerisinde bütün taramayı yapabiliyoruz. Bir de kesişim durumlarını tarayalım. Onu nasıl yapacağız? Onu da şu şekilde yapacağız. Wave trend 1 yukarı kessin. Yani yukarı kesen durumlara yapalım. Wave trend 2. Bunu ekleyelim. Bir saatlikte var mı bakalım. Şu an bunlar çıktı. Comp'ta bir saatlikte varmış. Onu bir kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi Comp USD'de bir saatlikte yukarı yönde bir kesişim olduğunu görmekteyiz. Mesela şurada bunu yakalamış olsaydık gayet güzel bir kar bırakabilirdi bize. Şimdi peki şunu nasıl yapabiliriz? Yani mesela burada olduğu gibi hem altında olacak, yani şuradaki eksi 50 seviyesinin altında olacak, hem de kesişim olacak. Bunu da şöyle yapabiliriz. İlk olarak altında olan durumu ya da şöyle yapalım. Wave trend 1 below or equal diyelim. Neyden? Şurada value eksi 53. Yani wave trend birimiz, yani oradaki yeşil çizgimiz eksi 53'ün altında veya eşit olma durumu. Bunu ekledik. Hem kesişim olacak hem de eksi 53'ten küçük olacak. Hemen taramasını yapalım. Flow çıktı. Bir saatlikte. Rat çıktı. Flow USDT Perp çıktı. Burada Flow da vardı. Ha, burada da gördüğünüz gibi şu an hem eksi 53'ün altında hem de bir kesişim var. Diğeri neydi mesela? Rat USDT. Onu kontrol edelim. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi hem eksi 53'ün altında hem de bir yukarı yönde kesişim durumu var. Şimdi bunları kapatalım.
Biz burada yukarı kesen durumları taramıştık. Şimdi mesela şunu da yapabiliriz. Cross under, hatta burayı şöyle silelim biz. Mesela neyin? 53'ün yukarısında olanlar. Above or equal diyoruz biz burada. Neyden? 53. 53'ün üzerinde veya eşit olanlar. Bir saatlikte var mı? Yani bir saatlikte bunlar çıktı. ACM USDT hemen kontrol edelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi ACM USDT'de 50 seviyesinin yukarısında olduğunu görüyoruz bir saatlikte. Gördüğünüz gibi bu şekilde taramalar yapabiliriz. Aşağı yönde kırılımı için ise yine wave trend 1. Bu sefer crosses up değil de crosses down. Burayı da wave trend 2 direkt eklersek ve taramasını yaparsak gördüğünüz gibi şu an bir tane çıktı. Onu da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hem 53 seviyesinin yukarısında hem de aşağı yönde bir kırılım geldiğini görmekteyiz. Aşağı yönde bir kesişim var. Şimdi bunları kapatalım. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Dün bir tane güncelleme yaptım. Bu güncelleme ile artık isteyenler tam olarak büyüklensin, evet. İsteyenler spot tarafında tarama yapabilecek. Yani Binance Spot olarak gördüğünüz Binance Spot'u seçtiğimiz zaman sadece spot tarafı için sonuçlar gelecektir. İsteyenler de yani futures işlemi yapanlar ise buradan futures'ı seçerse buradan futures sonuçları gelecektir. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi biz Binance Spot'u seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada hiçbir şekilde bir sonuç yok. Artık Binance Spot tarafında tamamen bullish yönde, yani yükseliş yönünde olan tarama sonuçları gösterilecek. Çünkü bir sonuç çıksa bile biz short işlem açmayacağımız için buna gerek yok. O yüzden sadece yükseliş yönlü olan sonuçlar Binance Spot tarafında gözükecek. Binance Future tarafında ise hem bear hem de bullish sonuçlar gösterilecektir. Şimdi bunu biz kripto tarafında bu şekilde yapabiliyoruz taramayı. Şimdi Borsa İstanbul'a gelelim. Bispay.net. Ben hemen girişimi yapayım. Evet, giriş işlemini yaptım. Şimdi buradan tarama oluştur bölümüne gelelim.
Buradan otomatik kod oluşturucudan indikatörleri seçiyoruz ve buradan yine orada olduğu gibi Wavetrend'i seçelim. <clears throat> Daha sonra küçük veya eşit neyden? Eksi 53'ten. Şu an dipte olan wavetrend osilatörüne göre dipte olan hisselerin taramasını yaptıracağız. Şu an 4 saatlikte yaptıralım. Evet, Sasa ve şimdi bayağı çıktı aslında gördüğünüz gibi. Zaten 437 tane hisse var. Neredeyse Borsa İstanbul'daki tüm hisseler şu an mevcut. Yani onların tamamıyla tarama işlemini yapabiliyoruz. Sasa'ya bakalım. Şöyle açalım yeni sekmede. Mesela Aksen'e bakalım. Gesan'a bakalım. Şu anda 1 saatlikte gördüğünüz gibi Sasa'da eksi 53 seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. Şimdi bunu kapatalım. Aksen ve Gesan. Burada da gördüğünüz gibi eksi 53 seviyesinin altında. Burada da eksi 53 seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. Bunları kapatalım. Şimdi 4 saatlik değil de mesela bir haftalıkta var mı? Kontrol edelim. Bir haftalıkta yokmuş. Sonra bir saate bakalım. Pardon, bir güne bakalım. Bir günlükte de bunlar var. Hemen bakalım Penta. Evet, Penta'da gördüğünüz gibi şu an eksi 53 seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. Hatta eksi 60'ın altında bayağı dip seviyelerde bulunuyor şu an. Bu hangisi? Pardon, yanlış oldu. Bir saatlikti, biz bir güne bakacaktık. Şunu daily'ye alırsak evet. Yani günlükte de şu an eksi 60 seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. Gayet büyük bir düşüş gelmiş. Şimdi buraya tekrar gelelim. Biz kriptoda ne yapmıştık? Kesişim durumunda olanlara da bakmıştık. Burada da hemen onu kontrol edelim. Yine eksi 3'ün altında olsun. Wavetrend 1 yukarı kessin. Neyi? Wavetrend 2. Bunu da ekleyelim ve tarama yapalım. Şu an bir günlükte. Bir günlükte sonuç çıkmadı. 4 saati alalım. Evet, 4 saatlikte 4 tane hisse çıktı. Hemen bakalım. Diğerine de bakalım.
Tamam, bunlar bir saatlikte, biz 4'e alalım. Gördüğünüz gibi eksi 53 seviyesinin altında ve yukarı yönde bir kırılım geldiğini görüyoruz. Bu Magen'de. Daha sonra Gedik'e bakalım. Gedik'te de şöyle 4 saatliği alırsak eksi 53 seviyesinin altında olduğunu görüyoruz buradaki yeşil çizginin. Daha sonra yukarı yönde bir kırılım geldiğini görmekteyiz. Yani burada da gayet güzel bir şekilde taramalarımızın çalıştığını görmekteyiz. Borsa İstanbul'da şu an 437 tane kullanılabilir hisse var. Yani taratma yaptırabileceğimiz hisse var. Normalde bu kadar hisseyi elle taramış olsak belki saatler sürecek. Yani şu şekilde bir de. Burada mesela 15 dakika, 1 saat, 4 saat, günlük, haftalık var. Her birini bu kadar hisseyi kontrol etmek oldukça zor bir şey. Ama burada saniyeler içerisinde bütün taramaları yapabiliyoruz istediğimiz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda diğer farklı taramaların nasıl yapılabildiğini göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.